Sokaklara, kızların, kadınların göbekleri açık. Ben taaccüpten donuyorum. Göbeğini ne yapacağız ya? Hiç kimsenin göbeğini görmedik. Yani vallahi göbek görmedim ya. elli altmış sene göbek görmedim karılarda. Çocuğun göbeğini görürdük, kesilir o da bir iki sene sonra çocuğun göbeğini de görmezsin. Şimdi karıların göbek açık, kalçalar açık. Her taraf çıplak. Aynı şeytan yirminci asırda insanları çıplak koydu yine. Tıpkı cennetteki gibi. O zaman huzur gidecek. O zaman huzur gidecek. Bekleyin, yakında huzur gider. Bu nimetler kalmaz, bela musibetler gelir. Cihan Harbi dersin bin dokuz yüz on dört on sekiz, kırk elli milyon gitti. Belalar gelir. Göbekler açıldı mı belalar gelir. Adem Aleyhisselam Havva anamın avret mahalli açıldı, dünyaya indiriverdiler. Sen de bu saadet gemisinden dalgalı denize bir gün indirirler. Bu çıplak gö- göbeklerin, soyulmuş kalçaların, açılmış memelerin azabını Allah çektirir. Bu böyle kal. Bu böyle kalmaz. Allah intikamını şiddet alır. Ya ben ömrümde yetmiş yaşındayım, elli sene karı göbeği görmedim ya. Doktor görür belki iğne vururken. Çık sokağa, bütün karıların göbekleri açık, ne yapacak?